Ali abi seni dayım sordu.
Hangi dayım?
İstanbul'dayım.
Çocuk seni paralar.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Sıla'nın yılbaşı konserine.
Öyle gitme.
Ne dersen de gideceğim.
Allah şifa versin.
Buyurun. Vermidon. Amına koyayım nerede yazıyor Vermidon?
Aman.
Lanet olası herif bana borcunu ödemezse onu federal hapishaneye geri postalayacağım. Ah, selamun aleyküm Jack.
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Elhamdülillah.
<laughs> Orospular. Hepsin, hepiniz orospusunuz.
Baba yeni yılda yeni bir kardeş istiyorum ben.
Sen evden git, gerisini bana bırak, ben hallederim.
Bakınız arkadaşlar, beğeni yapılan görevleri siz beğeni unutmuşum arkadaşlar muhakkak.
Ya senin okuduğun mektebin amına koyayım ya.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be?
Baba yılbaşında neredeyiz?
İşim var.
Para ver o zaman.
Al yavşak al.
Sen ne yapıyorsun ya?
Geyik yapıyorum.
Tanımadığın kişilerle.
Amacı o zaten.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Oğlum şu an içimde tanga var ya.
Benim de içimde tanga var.
Benim de.
Hangimizin içinde tanga yok?
Vali şifresi ne?
Just C ile değil yalnız J ile.
E, just o zaman amına koyayım.
Sana küçük hanım diyorlar. Aslında sen küçük hanım değilsin. Küçük çocuksun. Çocuk gibi yürüyorsun. Ve ben bunu ayıplamıyorum.
Soruyorum. Artık bir karar vermemiz gerekiyor.
Lanet olsun Jack, burada masum hayatlardan bahsediyoruz.
Ay ayran mı söyleyeyim kola mı?
Kola söyle.
İki tane kola var.
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Hmm, çok komik. Amına kodu.
Sen bir harekete başladık arkadaşlar.
İçmez biz.
Çorabım kaçtı.
Aa.
Nasıl böyle aşığım?
Ciddi olmasın ben de aşığım.
Kedisine bile aşığız, köpeğine bile aşığız. Benim koyunum bile Avrupa'nın koyunundan daha farklı bakıyor.
Al işte yine mesaj atıyor eski sevgilim.
Bir Domino's'tan gelmiş.
Ya Domino's'ta çalışıyor, aklı sıra beni artacak. Bir bizana bir bizana daha.
Beyler Selin arıyor.
Beyler Selin arıyor.
Kızlar Tolga arıyor. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Senin e, senin başın bence sevgisizliğinden ağrıyor.
Beni kimse sevmiyor evet gerçekten.
Lütfen Gizem.
Sene de geçti, parasız aşksız. Bu sene de geçti, senesi yere batsın. Kimine yat kat al.
Sen bana benzemiyorsun. Biz aynı kişiyiz. Tamam şapkayı ver. Böyle döneyim.